Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Minecraft'ta Skywars oynayacağız. Uzun süredir Skywars oynamadığımızı fark ettim ve artık Skywars videosunun çekmesinin vaktinin geldiğini düşündüğüm için bu videoyu çekiyorum. Neyse, e, şu an görüyorsunuzdur odanın dizaynı falan farklı. Instagram'da zaten bir story atmıştım. Instagram hesabımı takip etmiyorsanız açıklama kısmında linki var. Takip etmeyi unutmayın. Artık arka planımız bu şekilde. Ee, artık bu şekilde göreceksiniz beni ve yatak için çok özür dilerim. Arka planımız artık böyle. Neyse, giriş fazla uzattım. Video hoşunuza giderse like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve en önemlisi yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Oha lan, on dokuz tane kutu birikmiş. Dediğim gibi video hoşunuza giderse like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Abi direkt bana mı geldin? Direkt target bana mı target direkt? Target yapılıyor. Lan Lan öl. Bu haritada yani full target yapacaksın. Şimdi bak bu chestlerini de almamıştır. Buradan geldi çünkü. Aynen almamış. Hasta amına koyayım. Bana olta için geldim buraya. Olta da yok anasını satayım. Lan ne yaptım ben? Su nerede? Ya hiç ortaya gitmeyeceğim. Burada orta, ortada şu an bir katliam oluyor. Düşünsenize altımıza bir altımızdan bir ateş topu geliyor ve o ateş topu bizi öldürüyor direkt. Yani aşağı atıyor. Anlatamadım da siz anladınız. Şu an onlara bir clean up gibi gidelim bir. Şu an bunlar fight atıyor da senin ya ikile ikile ya, ya hayvan herif bak bizi arkadan gelecekler de alacaklar yani sen hala git lan. Oy. Oğlum almamışlar lan. O zaman bu alınmamışsa bir dakika. Ölmek istemiyorum. Bak ikile oğlum. Bak beni sal. Yanlışlıkla zaten yanlış bir şey attım. Tamam biz bunların fight'ına katılalım ya. Madem çok istiyorlar. O bize clean up atacak manyak. Arkamda adam clean up atacak. Ben burada çok kötü bir fight dönüyor. Şunu kesersek rahatlarız. Söyleyeyim bunu bir kessem. Gel. Ellerim zaten O elmas setliği de alacaktık. Biz hata ettik. Evet, olta spamlar başlamış bulunmakta. Bak üstteki gelecek ha. Üstteki gelecek şimdi, öldürecek beni bak. Orada alamıyorum bir şey. Ya sen ne yapıyorsun ya? Bak bu oyunu kaybettik arkadaşlar bu arada. Çünkü şu adamın eşyalarını alabilsem. Yani şu adamın eşyalarını bir alabilsem şuradan. Ya abi adam yani bir şey diyemiyorum. Bir göğüslük bak. Şunda göğüslük vardı. Elmas göğüslük vardı bu adamda. Onu alamıyorum. Ne yapıyor şu an, izliyorum. Hani Skyblock mu oynuyor? Ya alan ilerleyecek mi? Bak oyun bitecek iki dakikaya. <laughs> Ay sinir oldum. Lan! Allah yedi canı var. Oğlum suya düşmeyecektik işte ya. Piç kurusu. Heh, gel. Yani o kadar bekledim. Orada bak bir şey söyleyeyim mi? Orada bekledim, zamanında şey yapamadım diye. Ya bekliyordum çünkü orada bekleyeceğini zannediyordum. Abi bir şey diyemiyorum ya. Zaten Skywars mu oynuyoruz, Skyblock mu oynuyoruz belli değil zaten, belli değildi. Arkamızdan biri gelirse direkt ateş topu atıyoruz. Çünkü bu haritada ateş topu attık mı direkt yer açılıyor ve adamları kolay bir şekilde indirebiliyoruz. Ve üç tane ateş topu, aman tanrım. Bunun taktiği ateş topuyla düşürmek beyler. Mesela şuradan iki kişi düşürsek mi acaba? Bana da alırsa.
B B K G. <laughs> Şu adam tüm chestleri toplamıştır, tamam mı? Bu adam kaçıyor o yüzden. B B. Yani kaçtığına göre tüm chestleri toplamış olması lazım bence. Oğlum bu ne? Bu haritada ateş topu mu olasılığını çok arttırmışlar herhalde. Dört tane ateş topu var. Ben hiç oynamayayım birader. Şey yapayım yani, direkt ateş topu atayım. Bak adama bir olta tutturayım, bir ateş topu at. Adam zaten. Ama dikkatli gidelim de şu yollardan. Hatta adam arayalım, o dediğimi yapacağım ben şimdi. İyi izleyin. Ortada. Ortada değil. Ama bak ortası da kırılmış olabilir. Bak bak orada taşak geçiyor birisiyle herhalde. B B. Bitti oyun. Aa bu harita yeni mi geldi lan? Anı vay anasını. Harita güzel ha. Kahvaltı haritası. Haritayı güzel yapmışlar bak, benim hoşuma gitti. Ama çok dip dibe mi yani acaba? Ya dip dibe değil. Adamlar chest'i yavaş yavaş topluyor. Şu chest'ten büyülü elmas kılıç biterse bunlara direkt dalacağım. Çıkmadı. Ama gene de dalacağım. Benim adım Kenan Göncü. Gelmesem daha iyi olabilirdi. Belki yaşayabilirdi. Ortaya hiç gitmedim. Ortada katliam çıkacak. Şu buranın ortasını bilmem. Dın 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 dın. Selam. Kanka hiç gözükmüyor ha. Ya oğlum. Yani yani. Şimdi bak ben, ben bir yerden olta gelecek. İyi izleyin. Bunlara bir gidelim. Selam gençler. Sen de gel bakayım. Hop böyle clean up'ın kralı işte. Benim adım Kenan Göncü. O kırılmazlık şeyin de var. Oltan da var. Mükemmelsiniz ya. Tamam bak. Bunu alıyor adam, tamam mı bakın beyler iyi dinleyin. Adam bunu alıyor. <laughs> Olta spam yapıyor. Kırılmazlık ya. Kırılmazlık var ya. Adam bunu alıyor, olta atıyor bak. Eminim. Böyle bir kit var mıydı onu bile. Kanka sen çok yanlış tarafa geldin ya. Üzgünüm. Evet. Aa, son vuruş bana geldi. <laughs> Selamun aleyküm birader. bir ve bir kaldık seninle, evet. Gelelim fasulyenin faydalarına. Evet, pingin çok var. Böyle bir <laughs> ping ile nasıl oynayacaksın acaba? Çok merak ediyorum. Yani böyle bir ping ile nasıl bir oyun göstereceksin bize? En ufak bir fikrim yok. Hadi. Evet, elmas pantolonum falan var. Benim de neyim var? Demir setim var amına. Evet. Ya K G B B birader. Şu an buna olta spam yapabilirim çünkü herkes oyunu böyle kazanıyor. Hiç yapmak istemiyorum sana olta spam ama ama sen bana yaparsan ben de sana yaparım. Al. Al olta spam. Al. Al. Neden hep ben kazanırım? Çünkü adamları bir köşeye sıkıştırırım. Sıkıştırdıktan sonra o aşağıda atarım yani aşağı. Bak şunun gibi mesela. Şuradan büyülü elmas kılıç. Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Oo, büyülü elmas kılıcın var, seni bırakmam. Lan. Aa, düşme. Vallahi düşüyor zannettim. Yalın bak siktir. Evet izliyoruz paşam seni. Evet izliyoruz. Oltam yok, oltam yok. Oltam yok benim. B B. Orayı biraz daha kapatması lazım. Sen ne yapıyorsun lan? Burada hayatta nasıl kaldın sen bu kadar şeyle? Kendi kendini yandırdı Allah'ım yarabbim. Ama bu P V P'yi biliyor işte. Bu adam bizi alabilir. Şu an P V P konuşuyor burada arkadaşlar. Çıkmasına izin vereceğim. Ama çıkmana izin verecektim. Sen böyle yaparsan ben çıkmana izin vermem. Oğlum gel lan. Gerçek P V P şimdi al. Alın beyler. P V P'si iyi olan kazanacak. Adam ne güzel olta spam yapmadan. Adamla ne güzel fight at. Sıkıntı yaşadık mı? Yaşamadık. Çok güzel P V P attık adamla. Ama bir bazıları var. Bazıları var beyler. Oğlum sen nasıl yaşadın ya? Bu adam nasıl yaşadı çok merak ediyorum. Neden merak ediyorum biliyor musunuz? Alan geliyor. Takılıyor öyle bir de. Evet. Lan bir kere yedireyim bari bana sayılsın. Aşağı atladı garibim. Evet bu oyunu da kazandık.
B B. Adamla ne güzel fight attık. Bak bunu düşürebilirim böyle. Ama olta spam yapmak saçma. Mesela buna bir fight da denilmemesi lazım. Heh. Oha. Kolay gelsin. Oğlum arkanda adam var, bana dalıyorsun. Canımı görmedim arkadaşlar, kusura bakmayın. Seviye basalım. Yani buraya gelmen de mantıksızıydı böyle yani. Geleceğin zaten öleceği belliydi arkadaşın. İnşallah full elmas set değildir veya büyülü elmas kılıcı yoktur. Varsa eğer bizi alma olasılığı yüzde yüz. Bak ikisinden biri varsa alma olasılığı yüzde yüz. Bakayım. Neredesin? Neredesin? Oltan da yok galiba. Evet, Ender Pearl attı. Nereye attı? İnanmıyorum ya.
I wish I died. You said goodbye just to break another girl in your bed. I wish I died on the day you left me for someone else. You said goodbye, but you keep on breaking into my head.